Her ey keremler kânı merhamet buyur dediğim zaman siz amin deyin. Ümmeti Muhammed olan efrada, ey keremler kânı merhamet buyur. Hızır'la İlyas'ı gönder imdada, ey keremler kânı merhamet buyur. Muhammed ümmeti eman ver bize, kamil iman ile ceman ver bize. Cenneti alada mekan ver bize, ey keremler kânı merhamet buyur. Ümmeti Muhammed oldu perişan, eşrafı mahvoldu kalmadı zişan. Ey vahidi mutlak sensin kerem şan, ey keremler kânı merhamet buyur. Ey Halikul alem emanul eman, senden özge yoktur bizedir güman. Ya Rab bize göster bir darul eman, ey keremler kânı merhamet buyur. Muhammed ümmeti reddetme bizi, dergahı rahmetten seddetme bizi. Ayar zümresinden addetme bizi, ey keremler kânı merhamet buyur. Habibindir senin Ahmed-i Muhtar, serveri evliya zatında dildar. Sen bizi affeyle aman ya gaffar, ey keremler kânı merhamet buyur.
Amin.
Bir hürmeti ya Rab nuru peygamber, enbiya evliya cümleye rehber. Yari gari güzel Sıddık-ı Ekber, ey keremler kânı merhamet buyur.
Enbiya, evliya hürmeti ya Rab, eskiya etkiya hürmeti ya Rab, şurefa urefa hürmeti ya Rab, ey keremler kânı merhamet buyur. Bir hakkı ya Rabbim zatı izzetin, esrarı ya Rabbim ilmi hikmetin, bir hakkı ya Rabbim şemri kudretin, ey keremler kânı merhamet buyur. Cemaat bugün ya Rab abd-ı zelildir, muhtacı merhamet gözü adildir. Sebgati rahmetin elde delildir. Ey keremler kânı merhamet buyur. Cemaat bugün ya Rab abd-ı zelildir, muhtacı merhamet gözü adildir. Sebgati rahmetin elde delildir. Ey keremler kânı merhamet buyur. Allahu Teala Alvarlı El-Hac Muhammed Lütfi Kaddesallahu Sırrahu'ya ismini zikretmekten tüylerimizin dikendiği Şehit Bayram Ali Öztürk hocamıza, Efendi babamız Ali Haydar Efendi Kaddesallahu Sırrahu'ya, gözümüzün nuru, pirimiz, sultanımız Mahmud Efendi Kaddesallahu Sırrahu'ya, Hacı Salih Efendi Allahu Teala rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Kıymetli Müslümanlar, bunun yazarı Alvarlı Efe Hazretleri'dir. Erzurum'da ikamet eder. Pasinler'de, yani Hasankale'ye giderken Alvar köyü vardır. Orada meftun bulunur. Aynı zamanda Ali Haydar Efendi ile ahiret kardeşidir. Bu okumuş olduğumuz bu şiiri biz daha burada küçük çocukken burada pazar sohbetlerine götürürdü bizi büyüklerimiz. Şu an gerçekten yani tüylerim diken diken oldu. Acaba aşkın bedelini ödeyen Bayram Hoca bunu okurken nasıldı? Allahu Teala bizi bu yoldan ayırmasın.
Amin.
Bayram hocamız bunu seslendirildi. Biz de biraz onu taklit etmeye çalıştık ama olmadı. Bayram hocamız bunu her pazar İsmail Ağa kürsüsünden pazar günleri böyle arada bir mektubattan sonra böyle şiirler okur. Bizim kalbimizi mest eder, yüreğimizi ağzımıza getirir. Gözlerimizden akan yaşlar seller gibi olurdu. Sohbetten çıktığımız zaman derdik ki biz uçuyoruz ya. Öyle bir sohbet olurdu. Alvarlı Efe Ali Haydar Efendi'nin ahiretlik arkadaşıdır. Ali Haydar Efendi, Alvarlı Efe Hazretleri çok büyük Allah dostu. Zamanın şeyhi.